Cino.
Çanta kaç K olduğunu bilmiyorum kanka.
Kemal abi kalkan hazır Kemal abi.
Hepsini kendimiz bastığımız için fabrikler hariç gerisini kendimiz bastık.
Kemal abi arkandakini saldır.
Hayır, aldım, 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 aldım.
Malis, Malis. Atamadım Niko'ya.
On Dragon gerçek değil, yalan, unut, yok.
Tekne attım Kemal abi. Çıkma ataktan.
Bana el at ya be. El at.
Niko'ya vur. Niko, Niko'ya vur Malis.
Biz bir üste gidelim Feyyaz.
El atsana bana ya. Bana bir el at.
Atacağım atacağım.
Ne yapıyorsun Feyo? Muhabbete de de basalım, şu müziği kapatalım şimdi bir. Hemen Trip koliyi verdim müzik olarak sana.
Ver.
Sende bir on M S varmış. Bir versek. Kanka M S'yi vermiyorum ya kimseye. Yani Cemlik değil. Bizden de sadece bir kişiye veriyorum sadece. Ama küçük İvan'a bile vermiyorum yani. Ama Cem'i bir gün misafir ederiz. Bahtiyar'ın Bahtiyar'la farklı bir muhabbetimiz var bizim. Ama misafir ederiz Cem'i de. Bak bunu da herkese demiyoruz yani. Feyyaz'ım seç. Sana Discord yayını vereyim. Seç birini. Yok, eksik değil, biri burada. Time out mu yedin? Ya büyük harfle yazdığından dolayıdır kankam ya. Cem'i misafir ederiz ya yanımıza. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Göğüs basmamız yok mu?
Olur olur. Ne dedin kanka? Benim salonda buluşup olur olur. Cem ne, ne zaman dersen yani. Akşam saatlerinde ben her zaman müsait oluyorum ama bir gün önceden söylemen kaidesiyle.
Öyle
<laughs> Dolandırıcıdır.
Şey, çok çok
Wow.
bir vs bir kafes dövüşüne gel.
İsmi lazım değil. Bizi o zalim.
Aleykümselam Master, hoş geldiniz. Kara bin dokuz yüz yedi hoş geldin. Aynen, telefon numaram var sende, haberleşiriz. Eyvallah Aytaç, hoş geldin. Yaş yirmi dokuz beyler. dört üç. Kankam denk gelirse onu da basarız ya. Şimdi senden alıp dinleyip yaptım. Herkes yazacak. Herkesin gönlünü hoş tutamayacağım için rastgele basıyoruz. Hadi oğlum.
Aha.
Şunu istiyoruz ya. Şu Ivan için şunu istiyoruz be. Güzel durdu mu Feyyaz?
Baba çok iyi ya.
<laughs>
Bu çardaki artı sekiz o mu?
Yok, bu yeni basıldı. Yeni bastım kanka.
Abi şimdi dokuz E E gelebilir ya.
dokuz E.
Var, var mı?
O da güzel. Yok daha şimdilik bir şey yok abi geçen.
Kolay gelsin abi.
Bir tek sekiz göğüslük bastık.
Sağ ol abi.
Ara verdik. Mono event yaptık geldik. Aleykümselam beyler. Hoş geldiniz.
Serdar abin gelmiş hala lagaluga yapıyorsun ya.
Bak şu M S dokuz olsun. ona atacağım bak. Sıra bundayken gelsin ona atacağım. Sana vereceğim Feyyaz. İkimiz on M S ile dolanacağız.
Serverda kan çıkar. İkisi de bende var ya. <laughs>
Rap, Raptor'u da satarım <laughs> Mahmut şeye gider.
Raptor satarız.
Bir haftalık tatile gider.
<laughs>
Mantıklı fikir ha.
üç üç günlüğüne Mahmut sen iş seyahatine git. Ben de üç günlük ne oldu?
Sen de kampa girersin.
Giremiyorum kanka. Dur bakayım. Ben bir ayar çekerim ama.
Seminer meminer yok mu?
Söyle lan Erdinç, söyle hadi söyle. Şu dört taneden hangisini basalım?
yedi sekiz geçti.
Kolluk için mi?
O Tony Montana on şey vermiş.
Vallahi
Eyvallah Fatih, sağ olasın. Teşekkürler. Abonelikler için çok sağ olasın.
Miraj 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 yedi sekiz.
Kanka ilk önce bunlar ama.
Tamam o zaman. Ee, Bolt.
Basayım mı böyle? F P'yi al abi. F P'ye gerek yok ya. Ben F P görüntü için istiyorum zaten. Yoksa bende dokuz shell de var. dokuz çitin de var. Gerek yok. Böyle of, of, fabriklerin piyasasını bilmiyorum. Biz kendimiz için basıyoruz bunu. Şuraya geldiğimde ben bir sigara içmeye gideceğim. İnşallah beyler, inşallah. Jale Dixon'da iki parça on fabrik kafa göğüs. Kanka o şeydeki ee, Samet'teki Samet satmaz bence, satmaz yani.
Samet satmaz.
Yaylar ya sandalyedendir ya. Aleykümselam emmi, hoş geldin. Beyler ben şunu bir atıp sigaraya gideceğim. Enter atıp hemen bir sigara yapıp geliyorum. Kafa patladı, bir buçuk saattir içmiyoruz. Hemen geliyorum. Güzel şarkı aynen.
Geliyorum hemen. M S.
<laughs> Koltukta sensör var kardeşim. Oturunca ötüyor.
Turgay eyvallah, abone olmuşsun tekrardan, sağ olasın. Emre eyvallah kardeşim, sağ olasın. Hoş geldin. Görünmüyorsun bu aralar. Şunu da basarsam iki tane dört parçalı trial dokuz setim olacak.
Emre hediye de yap, hediye de at.
<laughs>
Böyle kuru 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 abone olma. beş tane gönder bak.
Eyvallah. Yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Beyaz hissediyor musun? Sen öyle şeyleri hissedersin kardeş.
Ve
Ne? E'ye mi kuruldu?
Ben de sanki bugün Dragon alacağız gibi hissediyorum kardeş.
ya,
Buyur.
Dragon gelsin de gerisine koy gitsin abi ya.
ya bir şey gel, bir şey gelecek gelecek inşallah.
İnşallah. Eyvallah Rıdvan, teşekkürler, sağ olasın.
Bu anda yaşıyorum.
Eksik olan parça göğüslük beyler. Küçük Ivan'ın, şu Ivan'ın göğüslüğü eksik. Biz buradayız kardeş, biz buradayız. Bana Erzincan T R'ye biz biz kendi çapımızdayız ya. Kaç K dokuz göğüs kanka bilmiyorum, piyasada yok şu anda hiç. Ha evi. Ya kanka her gün bir şey değişiyor. Ben anlamıyorum ya. Kadınların işine akıl sır ermiyor.
Arkaya da bakıyor.
<laughs> Fırça yememiş.
G <laughs> G M aradı geldi.
Fırça yememiş.
Arkaya da bak şu an onun sessiz sessiz.
Yok lan Sena evde değil.
Ha, tamam.
Evde değilken böyleyse.
Nöbetçi bugün. <laughs> Ya evde olsa.
Er Erzincan T R ile iyi P K atmıştık zamanında ya. Bana tanımaz onu da.
Trial eksik olan parça kolluk kanka. İki sette de aynı kolluk parçası eksik. Serverda kolluğu olan set yok yani.
Niye bir ara Bahtiyar basmış sanki Ma Mami?
Yok yok. Ayaklık bastı.
Ayakta.
Ben de iki tane ayaklık bastım. Biri kendimde, biri Josin'deki. <laughs> Priestlerin hepsi kolsuz. <laughs>
Ya çok, çok. Zaten kardeşim kollu olanlar da kendini şey sanıyor. Aa paşam.
Hemen kardeşime bu güzel tespitinden dolayı bir abonelik gönderelim.
Aynen. Katılıyorum.
Kardeş öyle bir öyle
Hadi be. Kolluk bastı ya kanka, kolluk. Kolluğu tam olan set yok kanka. beş parça yok. Tam yok.
e, ben de bot bastı diye hatırlıyorum ya.
Bot bastı, bot bastı.
Mami.
Umarım gel taş nerede?
Eyvallah Rıdvan'ım, sağ olasın, teşekkürler.
Ulan ne tür yesler var be.
Hmm, Bahtiyar şel kolluk bastı, onunla karıştırıyorlar. Aynen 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 öyle. Bahtiyar neden yayın açmıyor bilgi? Dün açtı, dün gece yayındaydı ya, bugün açmadı sadece. Eyvallah Rıdvan'ım, sağ olasın, teşekkürler tekrardan. Son Dragon gelir, ben de öyle hissediyorum. Hani inşallah Balaryum. Bak şu iki itemden biri geçsin. Çok güzel. Şu geçerse mükemmel, mük. Feyyaz, hissediyorsan sana soracağım. Ha?
Kanka yapıştır ya. İstediğin zaman.
<laughs> Feyyaz uyuyordu oğlum, yeni uyandı.
Yok yok abi. Gözüm gözüm şişene kadar.
Ha, biri gelsin yoksa uyku uyuyamayacağız beyler.
Şimdi E dokuz olunca ne hediye ediyorsun bana?
Sana ne istiyorsan kardeşim. E'yi vereyim. At onu.
Zaman bas hadi.
Geldi, yakaladın mı?
Göğüslük gelecek dedim oğlum.
Ha.
dokuz gelirse müthiş olur ya.
Son itemlerin adamıydık ya bir ara. Son itemde tak alır çıkardık.
Oğlum dokuz göğüslük sade benim evde basılır. Uyandırayım yani.
O zaman basmayak kardeş bunu.
Baslar abi.
Geldi geldi. Yok mu bir ünlem dokuza dört yüz keşimiz?
Diyorsun.
Feyyaz da damarı veriyor.
sekiz yüz verse.
Gelirse verir.
Valla
Geçerse üç bin iki yüz.
dört yüz dört yüz verse tamam.
Uf. Ya eksik itemi basarken böyle sıkıntı oluyor ya bende.
Ünlem dokuz. Gel. Hadi oğlum kemik diyor. Harbiden İpnenin bel kemiğinden yok baş.
Feyyaz item geçsin ben sana sekiz yüz atayım kardeşim. Yeter ki herkes mutlu uyusun yazmış Narino'yu.
Adam. Adam. Narinoy. Abi gele gelecek ya Mahmut.
Mahmut şey yapmışsın.
Ne?
Tomris'in taktiği yapmışsın.
Değil mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ananı götünden sikim geçti.
Wow!
Ama işte.
Ananı götünden sikim geçti.
oğlum gece gece var ya.
Sana ne dedim? Sana ne dedim?
Geçti.
Hayırlı olsun.
Geçecek ne dedim? Ne dedim sana?